Hey benim alone, seni çok seviyorum.
Çocuğunuz ekran başında dakikalarca, hatta saatlerce kilitlenip kalıyor mu? Peki ekranı kapattığınızda ağlama, öfke nöbeti gibi tepkilerle karşılaşıyor musunuz? Eğer bu sorulara cevabınız evetse, yalnız olmadığınızı bilmelisiniz. Günümüzde birçok anne baba, sizinle aynı endişeleri taşıyor. Ama merak etmeyin, bu durumu yönetmenin ve çocuğunuzun sağlıklı gelişimi için doğru adımları atmanın bilimsel yolları var. Peki, bu ekranlar çocuklarımıza tam olarak ne yapıyor? Özellikle 4 ila 6 yaş arası, bir çocuğun beyninin en hızlı geliştiği, adeta bir sünger gibi her şeyi emdiği bir dönemdir. İşte bu kritik yaşlarda, ekranlardan gelen hızlı görüntü akışı ve renkli uyaranlar, beyindeki dopamin yani mutluluk hormonunu anında ve yüksek miktarda tetikler. Bu, çocuğun beynine sanki sürekli şeker yiyormuş gibi bir etki yapar. Bu ani dopamin patlamaları, çocuğun normal hayattaki daha yavaş ve sakin etkinliklerden, mesela bir kitap okumaktan veya bir yapboz yapmaktan aldığı zevki azaltır. Dikkat mekanizması da bu hızlı akışa alıştığı için, gerçek dünyada odaklanmakta zorlanmaya başlar. Sınırsız ekran süresi, çocuğun beynini sürekli yüksek uyarana maruz bırakarak, doğal öğrenme ve keşfetme süreçlerini sekteye uğratabilir. Peki, ideal ekran süresi ne kadar olmalı? Dünya Sağlık Örgütü ve çocuk gelişim uzmanlarının bu konudaki önerisi çok net. 4-6 yaş arası çocuklar için günde toplam bir saati geçmemek en sağlıklısı. Hatta bu süreyi 30-45 dakika ile sınırlamak çok daha iyi bir seçenek. Burada önemli bir nokta daha var. Bu süreyi tek seferde kullanmak yerine gün içine bölmek. Örneğin, sabah 20 dakika, akşamüstü 20 dakika gibi. Bu şekilde çocuğun beyni sürekli ekrana maruz kalmaz ve diğer aktivitelere daha kolay geçiş yapabilir. Ekran süresini yönetirken uygulayabileceğimiz bazı altın kurallar var. Birincisi, içerik seçimi. Mutlaka reklamsız, şiddet içermeyen ve çocuğunuzun yaşına uygun, eğitici içerikleri tercih edin. İkincisi, kuralı en başta belirlemek. Ekranı açmadan önce, şimdi 20 dakika izleyeceksin ve süre bitince kapatacağız gibi net bir anlaşma yapın. Hatta daha iyisi, ekran sonrası için bir plan sunmak. Bu çizgi film bittikten sonra birlikte bir kule yapacağız demek, geçişi inanılmaz kolaylaştırır. Unutmayın, ekran asla bir ödül ya da ceza aracı olmamalı. Yemeğini yersen tablet oynarsın veya odanı toplamadığın için bugün tablet yok gibi cümleler, ekranı çocuğun gözünde daha da değerli hale getirir. Ayrıca, yemek sırasında, uyku öncesinde ve çocuğunuz sinirliyken onu sakinleştirmek için ekranı bir araç olarak kullanmaktan kesinlikle kaçının. Ekran yerine ne yapabiliriz diye düşünüyorsanız, aslında cevap çok basit ve evinizin içinde. Mesela, 5 dakikalık bir yastık savaşı oyunu hem enerjisini atmasına yardımcı olur hem de aranızdaki bağı güçlendirir. Mutfağa girip birlikte sağlıklı bir meyve tabağı hazırlamak harika bir duyusal deneyimdir.
Evin içinde küçük nesneler saklayıp bir hazine avı düzenleyebilirsiniz. Ya da bir köşe belirleyip orayı kitap okuma köşesi yapabilir, minderler ve sevdiği kitaplarla keyifli bir alan yaratabilirsiniz. Bu aktiviteler, ekrandan çok daha değerli beceriler kazandırır. Ve son olarak en önemli kural, model olmak. Unutmayın, çocuklar söylediklerimizden çok yaptıklarımızı kopyalar. Eğer biz elimizde telefonla saatler geçiriyorsak, çocuğumuzdan farklı bir davranış bekleyemeyiz. Bilimsel araştırmalar, ebeveynlerinin ekran kullanım alışkanlıklarının, çocukların ekran bağımlılığı riskini doğrudan etkilediğini gösteriyor. Kendi ekran sürenizi yöneterek, çocuğunuza en güçlü mesajı vermiş olursunuz. Bu süreç bazen yorucu olabilir, biliyorum. Ama sabırla atacağınız küçük adımların, çocuğunuzun geleceğinde ne kadar büyük farklar yaratacağını unutmayın. Unutmayın, çocuğunuzun gözlerinin içine bakarak oynadığınız her oyun, izledikleri en parlak ekrandan bile çok daha güçlü ve kalıcıdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bu konuda sizin de fikirleriniz veya deneyimleriniz varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.